Bak yine perdeleri kapatmışlar. Kaç kere söyleyeceğim.
Çok da gençmiş. İnsan yakıştıramıyor.
Birileri yakıştırmış.
Takdir ilahi.
Öyle olsa bir adalet olurdu. Bu çocuk öksüz yetimmiş. Bir tek ablası var.
O da çocuktan umut kesilince vaz mı geçmiş gelmekten? Yani öyle dediler. Katı tanıtırken. Kimi kimsesi yok. Bitkisel hayatta dediler.
Kim kardeşinden vazgeçer ki? Çok iyi bir boksör olacakmış biliyor musun?
Doktor Murat Arcan, patolojiden bekleniyorsunuz.
Neşe, 204, 206, 208. İlaçları verildi. Öğleden sonra shiftinde bunlar verilecek.
Sen nereye?
Hapishane, mahkumların aşı günü. Onu yattı hapishane biliyor musun? Yiğit'in. Onu o hale getirmiş adamlara gidip aşı yapacağım. Cezaların en büyüğünü hak ediyorlar. Ama grip bile olmayacaklar.
Hapishane ziyaretlerinin içinde tek güzeli. Tahliye. 18 yıl geçmez diyorduk bak.
Onu bir daha abime sormak lazım.
Abi, sizinin hemen geliyorum. Sabiha.
Efendim Tuna Hanım.
Yemek 2'de hazır olsun.
Tamamdır Tuna Hanım.
Hala. Allık var mı çantanda? Var, arabada sürersin. Ceyda'cığım, hayırdır? Minileri de giymişiz. Abiyi böyle mi karşılamaya geliyorsun?
Bu ceketle iyi gitti hala.
Ha, anladım. Hapishane kombini. Pardon. Hadi.
Sofra bahçeye kurulsun. Nefes olsun. 18 senedir dört duvar arasında olan.
Tabii efendim. Çimler ıslak ama.
Abi terasa kurduruyorum ben.
Ay pırasalı börek şimdi çıktı fırından vallahi sıcacık. Alsanıza bir lokma.
Ay yok yenge ne olur.
Ha, bir lokma al. Al bakayım.
Yok yengeciğim sağ ol.
Ceyda gel bakayım buraya sen. Yok yok aç ağzını bakayım. Samsayla çervişi Balkan'ımın dönüşüne göre ayarlayasın Gül. Çok da sıcakmış.
Taze çıkarım fırından anne.
Aç bakayım. Cıvışını ben tutarım yavrum. Şuradan bir lokmacık al. Allah Allah. Aç ağzını. Allah Allah. Elim de yandı.
Yıldız. Ne bu halin? Böyle mi gideceksin kocanı karşılamaya? Hı? Yapma. Bak ben senin için söylüyorum. Bahane verme. Şişt, bana bak Ceyda. Sen yengenle aynı arabada geliyorsun. Kendi süsünün yarısını alıyorsun. Yıldız yengene ekliyorsun. Tamam? Hadi oyalanmayın daha fazla.
En azından.
Gel anneciğim.
Çocuklar da mı geliyor?
Karşılamasınlar mı babalarını?
Ne oldu Kartal? Bir durum mu var?
Benim canımı sıkma. Korkuyormuş gibi.
Haklı olan korkar. Korkmayan ölür. Hasan, Yaman, gözünüz açık olsun. Ne olacaksa bugün olacak.
Bana bak, çoluğu çocuğu huzursuz etme. Abini bunca sene nasıl koruduk içeride, bir gün daha korursun. Hadi binin arabalara.
Polis de rahat durmayacak.
Ölen unutulur. Üstünden kaç amir, kaç başkomiser geçti. Yürü.
Bu sondu.
Bir kişi eksik. Balkan Alpan.
İstemedi. Çıkıyor bugün. Allah razı olsun beyim.
Geçmiş olsun beyim. Geçmiş olsun beyim.
Sağ olun beyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.